Abone olmayı unutmayın.
Birkaç gün önce Murat Ülker Bey'in yazısına odaklanınca zorunlu olarak Mustafa Karaalioğlu ne yazmış diye ikinci kez bakmak zorunda kaldım. Okudum. Sürpriz bir şey yoktu. Asıl ilginç olan Murat Ülker Bey'in yazısıydı. 2 gündür fırsat bulup gelemedim. Dilerseniz bugün buradan ilerleyelim. Öncelikle Murat Bey neden böyle bir yazıya yöneldi anlamış değilim. Konuyu iyi anlattığını da düşünmüyorum. Bize düşen her fikre saygı duymak o ayrı. Ancak Türkiye'nin en önemli isimlerinden olan Ülker'in patronu Murat Ülker, gazeteci arkadaşımız Mustafa Karaalioğlu'nun yazısına yaslanıp Züğürd'ün komplosu Rothschildler başlıklı bir analiz yapıyordu. Murat Bey gelmeden önce Karaalioğlu'nun yazdıklarına bakmak gerekiyordu. Demokrasilerin birçok derdi vardır ama hiçbirisi komplo teorileri kadar sistemi çaresiz bırakmaz. Hızlı yayılır, akılla mantıkla reddedilmesi imkansız iddialarla gelişir ve bir an gelir komploya itimatsızlık sizi duyarsız ve suçlu duruma bile düşürebilir. Türkiye, Orta Doğu ve neredeyse bütün az gelişmiş ülkeler bu kaynaktan kana kana içmeye bayılır. İnsanlar hayatlarında ve ülkelerinde olumsuz giden ne varsa buna dair muazzam güçlü gerekçelere sahiptir. Hepsinde de suç bir başkasının, çoğu kez Amerika'nın, Batı'nın, karanlık güçlerin, üst aklın vesairenindir. Suç asla başarısız olanın, geri kalanın, eğitimsizin veya evinin önünü süpüremeyenin değildir. Bir ülke eğitimsizse, geri kalmışsa, başaramıyorsa zaten bunun sebebi dış güçlerdir. Ekonomileri, kültürü, akademiyi, tarımı, çevreyi, ahlakı onlar bozduğu için, gece gündüz bu planları yaptıkları için her şey kötüleşmiştir. Öyle olmasaydı, yani geri kalmış ülkeler batılı emperyalist karanlık odaklar tarafından geri bıraktırılmasaydı, tıpkı şanlı geçmişte olduğu gibi bugün de pekala ileri olurlardı. Karaalioğlu yazısını, dünya başarılı ve gelişmiş ülkeler için menfaat sahnesi, başaramayanlar içinse komplo teorisi filminden ibarettir sloganı ile bitiriyordu. Ben Karaalioğlu neden böyle bir yazıya soyundu, Murat Bey neden buradan gelen pası değerlendirdi anlamış değilim. Ancak dikkatli okuyunca Karaalioğlu yazısında tek kelime bile Rothschild'lerden söz etmiyordu. Murat Bey ise tüm analizini bu paranteze ayırıyordu. Komplo üzerinden yürüyüp elit aile olarak tanımlanan Rothschild'lerin günümüzde böyle bir gücünün olmadığını anlatıyordu. Gücü neyle nasıl ölçeriz bilmiyorum ama ancak okuma yazması olan, biraz da araştırmayı ve analitik olarak kafasını kullanmayı bilen ortalama bir insan Rothschild'lerin gücünü güncelleyebilir diye değerlendiriyorum. Burada amaç aileyi düşman, canavar, öteki kötü, yok edici, Müslüman ve Türk karşıtı göstermek de değil. Konu kabaca para ve getirdiği gücün kullanılmasından ibaret. Tabii bence.
Murat Bey bu konuyu herkesten daha iyi bilir. En azından ben öyle düşünüyorum. Eğer durum sandığım gibi değilse işler daha da karışık demektir. Geçtiğimiz günlerde bir gala vardı. Geçtiğimiz günlerde yazdığıma bakmayın, Mayıs'ın son günü Amerika Birleşik Devletleri'nde. Önemli isimlerin katılacağını okudum. Bronx Fen Lisesi'nin 85. yıllık geçmişi kutlanacaktı. Gala bu nedenle düzenleniyordu. Davetliler arasındaki en önemli isimlere bakınca Leonard Lauder ve Rosemary Bravo öne çıkıyordu. Ronald Lauder'la iş adamı, yatırımcı ve hayırsever Stanley Manny de orada olacaktı. Hem Rosemary Bravo hem de The Estee Lauder Companies'in kurucusu ve yöneticisi aile oradaydı. Hepsi 1938'de eğitim hayatına başlayan Bronx Fen Lisesi'nin mezunlarıydı. Okullarına sahip çıkıyorlardı. 72 yaşındaki Bravo, East Moriches'teki evinde "Hayatımda başarabildiğim her şey ailem ve Bronx Science sayesinde oldu" diyordu. Bravo'nun babası berberdi. Muhtemelen kızı da kozmetik bursuyla okuyordu. Bilemiyorum. Ancak Bravo hayatını anlatırken Science'ı hiç duymadım ama sınava girdim. St. Catherines'e gitmeyi düşünüyordum ama babam hayır Science'a girdin, testi geçtin ve orası senin dedi. Beni dehşete düşüren bir gerçekti bu. Benim için biçimlendiriciydi. Biraz kültür şoku oldu sözlerine yer veriyordum. Okuldan sonra ABD perakende sektörüne adım atan, yürümeye oradan başlayan Rosemary Bravo, yolun sonunda Burberry'nin CEO'su olacaktı ve bu başarıyı tamamen babasına bağlıyordu ve Lauder ailesini. Murat Bey sanırım Rosemary Bravo'yu tanıyordu. Çünkü bir dönem çalıştığı önemli isimlerin mentoruydu o. Hatta bakılırsa görülecektir, Godiva'nın yönetim kurulunda görev alıyordu. Pladis'e açılan yol yani. Kötü mü? Hiç değil. Eleştiriyor muyum? Kesinlikle hayır. Takip edenler bilecektir. Belki ilk kez Jeffrey Epstein'ı ben yazdım. Yaz yaz bitmiyor zaten. Bazı dostlar tam olarak ilişki ağını anlatmamı istiyor. Burada temel motivasyonum komplonun dışında bariz olan ilişki ağını özetlemek. Kimseye karşı değilim. Kimseyle bir alıp veremediğim de yok. Açıklıktan yanayım. Zaten kendi halinde birkaç satır karalayan biriyim. Gazeteci olarak uzun yıllardır gerçeklerin halkla buluşmasının engellendiğini gördüm, görüyorum da. Meslekte 30 yılı geride bırakalı çok oldu. Sık sık belirttiğim gibi Epstein'a ve öldürülmesine sıradan bir olay gibi bakabilir, hiç konu etmeyebilirdim. Ancak merkezinde olduğu trafiği nasıl yönettiğine odaklanınca satır satır okuyup koca bir ağ buluyordunuz. Epstein'ı dikkatlice incelediğinizde, kapının arkasına baktığınızda Ned Rothschild'e ve en yakın arkadaşına ulaşırsınız. Suç mu? Değil elbette. Ulaşırsınız ama.
Epstein üzerinden, yani sıradan bir okulda öğretmenken çekilip dünyanın en ayrıcalıklı trafiğinin merkezine konan adamın bir yanında da Lynn Forester de Rothschild'i görürsünüz. Krallarla, kraliçelerle, prenslerle, başkanlarla, patronlarla, CEO'larla ilişkiyi kim sağlıyordu diye sormak zorundasınız. Noterden imzalı evrak isteniyorsa ona yakın belgelerde yok değil. Murat Bey atlıyor ancak Leonard Lauder ve Bravo üzerinden Pladis'e giden de bir el vardı. Trump'a, Roy Cohn'a, John Casablancas'a, Tevfik Arif'e, Savarona'ya kadar uzanan koca bir ağdı. Hatta belki bilmiyorlar ancak Ülker'in Polinas'ta ortaklık yaptığı, Anadolu grubunda da Rothschild'lere kadar uzanan çok özel bir el bulunmaktaydı. 2 gündür İsveç, NATO, Türkiye vetosu ve Bilal Erdoğan'a kadar uzanan konuları yazmaya gayret ettim. Konu neydi? Alkolmetre pazarına girmek isteyen bir İsveçli şirket kesenin ağzını açmaya çalışıyordu. Bu da savcıları harekete geçiriyordu. Top Bilal Erdoğan'a kadar geliyordu. Türkiye'ye girmek istediğini söyleyen şirket Dignitas Systems AB İsveçliydi. Onun sahibi görünense Texas merkezli One A Smart Start'tı. O da asıl patron olan Apollo Global Management'a bağlıydı. Buradaki kilit isim Leon Black'ti. Hem Epstein'la hem de Trump'la can ciğer kuzu sarmasıydı. Gezileri, çapkınlıkları, ortaklıkları, Putin'le dostlukları gibi çok özel parantezleri işgal ediyorlardı. Bence sorun açık olmamaktan kaynaklanıyordu. İlişki ağı yazılmayınca, şeffaf olunmayınca araya masallar da karışıyordu. Rosemary Bravo, küçük yaşından beri öz babasının hatırı için olsa gerek, Leonard Lauder'ın kızı, Ronald Lauder'ın da kardeşi gibi büyüyordu. Okudukları okullar bile hep aynıydı. Aile bırakmıyordu. Lauder demek de Lynn Forester Rothschild'e açılan kapıyı aralamak demekti. Yani Rothschild'leri. Lynn Forester'ın eşi bildiğiniz gibi Sir Evelyn Robert de Rothschild'ti. Buradan yola çıkılırsa Epstein başta olmak üzere çok ama çok önemli isimlere ulaşmanız mümkün oluyordu. Belki Murat Bey'in yazdığı gibi bunların tümü önemsizdi. Ciddiye alınacak yanı da yoktu. Komplocu kafaların ürünüydü. Bilemem. İnsan yine de kayıtsız kalamıyor. Murat Bey'in de altını çizdiği gibi bu isimler gerçekten çok iyi eğitimli ve başarılı insanlar. Bu onlara mercek tutmaya engel değil ki. Bir de soruların devamlı çalındığı bir ülkede kim nereye nasıl geliyor bir bakmak gerekmez mi? Sadece halk suçlu olabilir mi? Bu mümkün mü? Not: Lauder ailesi Rothschild'lere çok yakındır. Bu nedenle Lynn Forester de Rothschild, Lauder Yönetim Kurulu'nda yer almaktadır.